ASLAN PADİŞAH İLE FARE. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken, ben anamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken, güzel bir sonbahar sabahı ormanların padişahı aslan bir ağacın gölgesinde yatmış, güneşin keyfini çıkartıyormuş. Korkak fare de avlanmak için ormanda gezintiye çıkmış. Fare olabildiğince sessiz, yapraklar altından korkak ve ürkek adımlarla ormanda dolaşıyormuş ki birden kendini aslan padişahın pençesinin altında bulmuş. Fare başlamış bağırmaya. Vik vik vik, beni kurtaran yok mu? Kim zavallı fareyi kurtarabilir ki aslan padişahının pençelerinden? Aslan ayağa kalkmış, tam hamle yapacakmış ki farenin sesini duymuş ve pençesinin altındaki fareyi fark etmiş. Ha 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 diye gülmüş. Avının ayağının altında olduğuna pek sevinmiş. Gerçi karnı çok da aç değilmiş ama fareyle dalga geçmeye başlamış. Fare korkuyla aslana demiş ki, "Aman padişahım, ben ettim sen etme. İstemeden kendimi burada buldum. Sen ormanların padişahısın. Bu seferlik beni bağışla." Aslan, "Neden bağışlayayım? Ayağıma av gelmiş. Hiç bağışlanır mı? Ben de tam ava çıkıyordum. Seni yedikten sonra burada biraz daha güneşin keyfini çıkartabilirim," demiş. Fare aslana, "Sen ormanların padişahısın. Bense küçücük bir fareyim. Ben senin karnını bile doyuramam. Bu seferlik affet ne olur." Aslanın son derece kararlı olduğunu anlayan fare, aslana son bir şey daha söylemek istemiş. "Padişahım, bak beni bu seferlik affet. Olur bir gün ben de senin hayatını kurtarırım," demiş. Böyle deyince aslanın keyfi kaçmış. Biraz da öfkelenerek, "Sen bu küçük haline bana nasıl yardım edeceksin zavallı fare?" diye kükremiş. Fare, "Hayatımı bağışlayıp bana bir şans verirseniz bir gün bunu size ispatlayabilirim."
Aslan farenin bu isteğini yerine getirmiş. Fareyi pençesinin arasından serbest bırakmış. Fare özgür kalmanın vermiş olduğu coşkuyla doğruca evine koşmuş. Aradan günler geçmiş. Fare yine güzel bir ilkbahar sabahı ormanda gezintiye çıkmış. Bu sefer daha tedbirli ve ürkekmiş. Etrafı kolaçan ederken uzaklardan bir homurtu sesi duymuş. Sesi merak ederek sesin geldiği tarafa doğru gitmeye başlamış. Peki orada ne mi görmüş dersin? Ormanlar padişahı aslan avcıların ağına düşmüş, homur homur homurdanmıyor mu? Beklediği zamanın geldiğini düşünen fare hemen harekete geçmiş. Önce verdiği sözü tutmanın heyecanından olsa gerek fazlaca telaşlanmış. Sonra kafasını hemen toplayıp çalıştırmaya başlamış. Süratle tanıdığı, bildiği bütün fare arkadaşlarına haber göndermiş. Kendisini tanıyan bütün farelerin söylediği yere gelmelerini istemiş. Ben diyeyim 100, sen de 1000 fare çok kısa zamanda oraya gelmişler. Fareler gördükleri manzara karşısında oldukça şaşırmışlar. Gür bir fare ortalığı yatıştırmış. Haydi arkadaşlar, iş başına. Bütün ipler kesilecek. Ormanların padişahı kurtarılacak. Hücum! Çok kısa zamanda bütün ipleri kemirmişler. Ormanların padişahı iplerinden kurtulmuş ve gözlerine inanamamış. Kendisini kimin kurtardığına bir türlü karar verememiş. Yaprakların arasından ince bir ses: "Geçmiş olsun padişahım. Nasılsınız acaba?" Aslan bu sesi hemen tanımış. Yaprağın altındaki fareyi görünce önce irkilmiş, sonra fareye "Yoksa beni sen mi kurtardın?" demiş. Fare ise "Evet padişahım, ama tek başıma değil, dostlarımla."
Aslan padişah gür bir ses ve mahcup bir edayla fareye, "Nasıl becerdin bunu?" Fare ise, "Arkadaşlarımı toplayıp kemirgenlik özelliğimizi ortaya koyduk padişahım," demiş. Aslan padişah önce olabilir mi diye düşünmüş, sonra fareye inanmış. Fareyi zamanında küçümsediği için utancından kıpkırmızı olmuş. Aslanın kocaman ağzından işte şu sözcükler dökülmüş. "İyi ki seni yememişim ve serbest bırakmışım. Bundan sonra sen benim can dostumsun." O günden sonra Aslan Padişah ile fare çok iyi dost olmuşlar. Ormanın içinde huzurlu bir şekilde hayatlarını sürdürmüşler. Sen sen ol, kimseyi küçük görme. Her canlının farklı bir özelliğinin ve gücünün olduğunu da sakın unutma.